Doğuş, bir lisenin koridorlarında başlayan hikaye. 1905 sonbaharı. İstanbul'un göbeğinde, Galatasaray Lisesi'nin koridorlarında bir heyecan var. Gençlerin gözleri ışıl ışıl, yüreklerinde yeni bir tutku filizleniyor. Futbol aşkı. Ali Sami Yen ve arkadaşları, o zamanlar yeni yeni yayılan bu spora gönül vermiş. Toplantılar, antrenmanlar derken, 30 Ekim 1905'te Galatasaray Spor Kulübü resmen kuruluyor. Kulübün ilk adı Gloria olarak düşünülmüş. Fakat daha sonra Galatasaray Lisesi öğrencileri Galatasaray'ı meydanında bir maç yapıyorlar. Bu maçta herkesi kendilerine hayran bırakıyorlar ve sonunda kulübün adı Galatasaray oluyor. İlk zamanlarda futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda öğrenmenin ve gelişmenin bir yolu. Galatasaraylı gençler bu yeni sporda kendilerini bulmaya çalışıyorlar. Bu gençlerin hayalleri sadece top oynamaktan çok daha büyük. Onlar Galatasaray'ı sadece bir spor kulübü değil, Türk gençliğine örnek olacak bir kurum haline getirmek istiyorlar. İlk yıllar, zorluklar ve zaferler. Galatasaray'ın ilk yılları pek çok zorlukla geçiyor. Saha bulmak zor, malzeme yetersiz, deneyim eksik. Bütün bunlar genç kulübün önündeki engeller. Ancak Galatasaraylılar yılmıyor, bu zorluklara göğüs gererek azimle çalışmaya devam ediyorlar. İlk yıllarda Galatasaray genellikle İstanbul'daki diğer Rum ve Ermeni takımlarıyla maç yapıyor. Bu maçlar hem rekabetin hem de dostluğun simgesi haline geliyor. Galatasaray, kısa sürede başarılarıyla adından söz ettirmeye başlıyor. 1907-1908 sezonunda henüz resmi bir lig yok ama Galatasaray İstanbul Futbol Federasyonu şampiyonluğunu kazanıyor. Bu zafer, kulübün ilk büyük başarısı ve Galatasaray'ı Türk futbolunda önemli bir yere koyuyor. Bu ilk zaferler, Galatasaray'ın gelecek için büyük hedefler belirlemesinde önemli bir rol oynuyor. Kulüp sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin en büyük spor kulübü olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Gurur tablosu, kupalar ve başarılar. Galatasaray, kurulduğu günden beri Türk futbol tarihinde önemli bir yere sahip. Kulüp kazandığı sayısız kupa ve başarılarla Türk futbolunun en başarılı takımı unvanını elinde bulunduruyor. Galatasaray 22 Süper Lig şampiyonluğuyla Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımı. Ayrıca 18 Türkiye Kupası, 16 TFF Süper Kupa ve tarihte tek seferde kazanılan UEFA Kupası ve UEFA Süper Kupa ile gurur duyuyor. Bu başarılar sadece Türkiye ile sınırlı kalmamış, Galatasaray'ın adını tüm dünyaya duyurmuş. 2000 yılında UEFA Kupası'nı kazanan ilk ve tek Türk takımı olan Galatasaray, aynı yıl UEFA Süper Kupayı da müzesine götürmüş.
Galatasaray'ın başarılarla dolu tarihi, kulübün Türk futboluna damgasını vurduğunun bir göstergesi. Sarı Kırmızılılar, gelecek yıllarda da bu başarılarına yenilerini eklemek için mücadele edecek. Efsaneler, çimlerin üzerindeki sanatçılar. Galatasaray'ın parlak tarihi, sadece kupalar ve başarılarla değil, aynı zamanda formayı terleten efsane oyuncularla da özdeşleşmiş. Bu yıldızlar, sadece futbol yetenekleriyle değil, aynı zamanda kişilikleriyle de taraftarların gönlünde taht kurmuşlar. Metin Oktay, Taçsız Kral lakabıyla Galatasaray tarihine adını altın harflerle yazdırmış. Attığı muhteşem goller ve sergilediği centilmen tavırlarla unutulmazlar arasına giren Oktay, Galatasaray taraftarı için her zaman özel bir yere sahip olacak. Ordinarius lakaplı Lefter Küçükandonyadis, teknik kapasitesi ve gol krallıklarıyla Galatasaray'ın efsaneleri arasında yerini almış. Fenerbahçe'den transfer olarak geldiği Galatasaray'da yıllarca forma giyen Lefter, sadece Galatasaraylılar tarafından değil, tüm futbol severler tarafından saygı ve sevgiyle anılıyor. Turgay Şeren, Fatih Terim, Gheorghe Hagi ve daha niceleri. Bu isimler Galatasaray formasını gururla taşımış ve kulübün başarılarında büyük pay sahibi olmuşlar. Onların azmi, mücadelesi ve tutkusu gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek. Cehennemin yüreği, taraftarın gücü. Galatasaray denilince akla gelen ilk şeylerden biri de tartışmasız tutkulu taraftar grubu. Cehennem olarak adlandırılan Ali Sami Yen Stadyumundaki atmosfer, dünya futbolunda eşine az rastlanır bir şölene dönüşüyor. Galatasaray taraftarı, takımına olan sınırsız desteğiyle ünlü. Maçlarda yarattıkları atmosfer, oyunculara büyük moral verirken, rakibe de büyük bir baskı yapıyor. Ultra Aslan gibi organize taraftar grupları, tezahüratları ve koreografileriyle maçlara ayrı bir renk katıyor. Galatasaray taraftarı sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde kulübünü yalnız bırakmıyor. Deplasman maçlarına olan yoğun ilgi ve Avrupa maçlarındaki coşkulu tezahüratlar, Galatasaray taraftarının ne kadar büyük bir aidiyet duygusuyla hareket ettiğini gösteriyor. Galatasaray'ın başarılarında taraftarının büyük payı var. Saha içinde ve dışında takımının yanında olan Galatasaray taraftarı, kulübün gelecek yıllarda da başarıdan başarıya koşması için en büyük güç olacak.